Şimdi adaletsizlik çok fazla yaygın. Özellikle on gündür cezaevlerinde yirmi yedi tane arkadaşımızı ziyaret ettim. Korkunç bir durum yaşanıyor. Çok ciddi sorunlar var. Uzun uzun konuşmak mümkün değil ama en temel konu cezaevindeki insanlarımızın bir kısmı neredeyse ölümle karşı karşıya ve bu insanlarımız sağlık durumu gereği artık cezaevinde tedavi edilmesi mümkün olmayan ağır hastalar ve bu hastaların hala da raporlara rağmen bırakılmamış olması, ölümlerini neredeyse ailesiyle birlikte geçirmesine bile fırsat verilmemesiyle ilgili bir adaletsizlik yaşanıyor. Keza otuz yıl yatmış ama cezaevinde ayrıca bir mahkeme kurularak sürekli bir uzatma haliyle karşı karşıya insanlar ve bu insanlarımızla neredeyse otuz, otuz iki yıla varmış bir ceza yatıyorlar. Geçen gün, yani daha pazartesi gün görüştüğüm insanlar ısrarla bunun kamuoyuna ifade edilmesini istediler ve yüksek güvenlikli cezaevleri var, on altı tane. Bu on altı cezaevindeki mahkumlar şu anda açlık grevindeler. Tek itirazları hava alabilecekleri, güneş görebilecekleri, insanca yaşayabilecekleri, onurlu bir ortamda gerekirse bu cezalarını çekebilecekleri ortam istiyorlar. İnsanlık dışı uygulamaları bir kez daha buradan reddediyoruz. Cezaevlerinde onurlu mücadelesi veren insanlara buradan selam söylüyoruz.